Merhabalar, yeni bir kendin yap videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün reçine epoksiden kolyeler yapmaya başladım. Sonuçlarını ayrı bir video yapacağım. Bu iki şişe gördüğünüz aslında bir tanesi sertleştirici, bir tanesi de reçine. 1'e 2 şeklinde kullanıyoruz. Yani sertleştiriciden 1 koyuyorsak epoksiden 2 koyuyoruz. Şimdi aslında benim aldığım bu şişelerin yanında ölçekleri gönderilmişti. O yüzden işim daha kolay oldu. Evet, ayrıca ben genelde tırnak süslemek için aldığım boncuklar ve simler ve değişik objeler vardı. Bunları kullandım. Artık bunları kullanmadığım için öyle duruyorlardı senelerdir. Bunlar şimdi çok işime yaradı. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi eldivenlerimi giydim. 2 ölçek reçineden koyacağım ve daha sonra da bir ölçek sertleştiriciden koyacağım. Bunları yaklaşık 4 dakika boyunca karıştıracağım.
Ardından reçineyi dökmeden önce süslemelerimi yapıyorum. Neyi neye koymak istiyorsam. Bazıları daha üstünden de yapacağım. Ama altta dursun, daha görünür olsun diye düşündüklerimi epoksiyi koymadan önce yapıyorum. Ve bunları kendime göre düzenliyorum. Ayrıca ben kekik ve adaçayı da kullandım. Bunların enerjisini de seviyorum zaten. Kokuları da hoşuma gidiyor. Tabii o kokuları kalmayacak ama enerjisel anlamda kolye olarak güzel olabileceğini düşündüm. Ve tabii ki deniz kabuklarımı kullanacağım. Bakalım neler çıkacak.
Birkaç tane de boya kullanmak istiyorum. Bu boyaları ben Ikea'dan almıştım. Şimdi epoksiyi dökmeden önce yapıyorum. Bir tanesini, bir tanesini epoksiyi döktükten sonra karıştırıyorum. Bakalım ikisinin sonucu nasıl çıkacak göreceğiz.
Evet, ben kendime göre süslemelerimi yaptım. Şimdi bunların hepsini baloncuklarını da almak için arada bir üstüne pıt pıt yapabilirsiniz kürdan yardımıyla. Daha güzel olabilir baloncuksuz. Ama hepsine baloncuk çıkmıyor. O yüzden rahat olun. Bakalım bunları şimdi kurumaya bırakacağım. 24 saat sonra açtığım halini yine sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.